Bir terslik var. Yiğit'e ulaşamıyorum. Deniz yanında mı, orada mı?
Bir terslik yok. Yiğit Bey burada değil.
Orada değilse nerede?
Sen neredesin?
Ben şu anda eve yaklaşmak üzereyim. Beni boş ver şimdi. Bir terslik mi var? Bu saatte neden ofiste değil Yiğit? Ne oldu? Bir şey mi oldu? Deniz? Yiğit nerede?
Elif teyze,
Yiğit oğlum.
girebilir miyim?
İstifa mı etti? Neden? Senin için mi?
Benim için ne alakası var? Benim için değil tabii ki de. Yani Buket de olsa, Cemal de olsa, bir başkası da olsa, herhangi bir çalışan da olsa istifa ederdi yani. Böyle bir şey. Benimle ne alakası var İrem?
Ne kadar üzgündür şu an. İşini çok seviyordu. Morali bozuktur ama konuşamıyorum onunla. Arıyorum, cevap vermiyor. Her şey şu anda daha kötüye gidiyor.
Niye böyle yapıyorsun şimdi? Ya moralini bozma.
Nasıl bozmayayım moralimi? Elimden geleni yapıyorum ama hiçbir şey değişmiyor. Boşa kürek çekiyorum demek. Olmayacak demek, birlikte olamayacağız.
Sakin olur musun? Şu anda bunun seninle bir ilgisi yok ki. Olanların seninle bir alakası yok. Sakin ol.
Neden cevap vermiyor o zaman? Neden aradığımda açmıyor, konuşmak istemiyor? Belki de şu anda yardımıma en çok ihtiyaç duyabileceği an. Ama o benimle konuşmak istemiyor, yalnız kalmayı tercih ediyor. Yoruldum artık, anlıyor musun? Ben Yiğit'i kaybediyorum. Kaybediyorum onu.
Hayır, kaybetmeyeceksin. Sen Yiğit'i kaybetmeyeceksin, tamam mı? Kaybetmeyeceksin çünkü ben buna izin vermeyeceğim. Şöyle konuşma ya. Tamam ağlama. İzin vermeyeceğim ben ya. Sakin ol.
Ne yapacağız peki? Nerede olduğunu bile bilmiyoruz.
Efendim? Ne? Anneciğim biraz sakin olur musun? Tamam sakin ol. Ne yapıyor orada? Tamam, tamam geliyoruz. Anne geliyoruz tamam.
Ne oldu?
Yiğit bizdeymiş.
Neden? Ne yapıyor orada?
Odada öylece oturuyor dedi. Yalnız kalabilir miyim demiş.
Yalnız kalacaksa beni de yanında istemeyecek yani.
İsteyecek. Onu bu durumdan çıkaracak tek insan sensin, tamam mı? Seni yanında isteyecek. Hedefe odaklanalım ve sakin olalım.
Sakin. Nerede kaldınız kızım? Hem Yiğit'in ne işi var burada? Ay ben size elimi verdim, kolumu kaptırdım. Vallahi bıktım, ikinizden de bıktım. Baştan beri kabul etmeyecek de. Anne bir saniye, saniye sensin. Ay sabahtan beri atmadığım takla kalmadı. Sen o fotoğrafları nasıl kaldırdın biliyor musun? Anne, gölgelerin gücü adına sus.
İçeri gireceğim ya, ne olursun sus. Ben hallederim. Odasında mı?
Evet.
Tamam, ben halledeceğim, merak etme. Tamam. Ben derken Deniz. Deniz. Tamam. Tam düşündüğüm gibi. Melankolik bir durumda. Onu bu durumdan çıkarmamız lazım. Tamam mı? Al.
Peki bunların işe yarayacağından emin misin?
Bunlar dediğin bisküvi arası lokum. Asla karşı koyamaz. Sen konuştuğumuz gibi yap. Bana güven.
Yiğit.
Küçükken hep fotoğraflarını çekerdim. Hatırlıyor musun? Babam kendine yeni bir makine almıştı. Ondan çok benim elimde geziyordu makine.
Hatırlıyorum. Habire beni çekmene sinir oluyordum.
Bunu neden yaptığımı hiç anlamadın değil mi? Niye yapıyordum biliyor musun? Bakışlarını yakalamaya çalışıyordum. Eğer bir gün ayrılırsak, yollarımız ayrı düşerse, bu güzel gözlerin, bakışların hep benimle kalsın. Bana böylece baksın istiyordum.
Neden buraya geldin?
Neden buraya geldim? Çünkü sen buradasın. Sana çok büyük haksızlık ettim. Geçen gece ofiste...
Hiç, hiç, hiç bu konuya lütfen girme. Gerek yok, konuşmayalım. Bak sana ne getirdim.
İnanmıyorum. Bunu nasıl hatırladın sen? Ben bile unutmuştum ya.
<laughs> Unutmadım. Annem moralim bozuk olduğunda böyle ılık süt, bisküvi, lokum üçlüsüyle seni bir şekilde mutlu ederdi.
Sen hep bunu yapıyorsun işte.
Ne yapıyorum?
Ben ne yaşarsam yaşayayım, ne durumda olursam olayım, ne yapıp edip beni hayata geri döndürüyorsun, ayağa kaldırıyorsun. Bazen ne kadar şanslı bir adam olduğumu unutuyorum. Ama iyi ki seninleyim Deniz. İyi ki seninleyim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.